Galatasaray muhabirleri bilgilendirilmiş. Hemen kulüp tarafından okuyalım Cicaldau'nun durumu ile ilgili. UEFA Avrupa Ligi 3. ön eleme turundaki St. Johnstone maçında ve daha sonraki muhtemel playoff turunda oynayıp oynayamayacağına dair çok soru geliyor Cicaldau'nun demişler. UEFA Konferans Ligi eleme turunda eski takımıyla süre aldığı için iki eleme turunda forma giyemeyecek. Ancak grup aşamalarında kadroda yer alması ile ilgili bir sorun yok. Transferi gerçekleştirilirken de uzun vadeli bir plan olduğundan bu durum bilinerek hareket edildi.
Kime göre uzun vadeli? Yani uzun vadeli transferler kime göre yani? Mesela bu olayı ben sordum. Galatasaray geçmişte de Özhan Canaydın döneminde Bratu ile yaşadı. O da Roman futbolcuydu. Geldi Avrupa Ligi'nde oynadığı için Galatasaray'ın Avrupa'daki maçlarını oynamadı. Katkı sağlamadı. Hatta o yüzden dedim, ben de bir yazı yazmışım Necati Ateş'i alsınlar diye. Rahmetli Özhan Canaydın dedik, Necati Ateş'i aldım bak kötü çıkarsa parayı senden keserim dedi bana. Ben kefilim dedim, Necati inanılmaz işler yaptı Galatasaray'da. İşin gerçeği bu. Şaka değil. Ama şimdi böyle bir oyuncu aldın. Senin gruplara kalman için elemeleri geçmen lazım. En büyük handikap bu. Böyle bir oyuncu var. Anlat, yerden yere göğe sığdıramıyorsunuz. Ama oyuncu bu listede yok. Keşke oynattırmasaydınız o zaman. Mesela.
Zaten oyuncu listede yok. Bir de ilk maçına da sağ beksiz sol beksiz çıktın.
Evet.
10 günde bütün eksikleri tamamlayacağız demiştin. Neyse çıktı basın toplantısında Galatasaray Başkanı Sayın Elmas özür diledi. PSV maçından hemen önce. Taraftar da bayağı affetmiş gözüküyor. Çünkü hani bu konuları gündeme getiren insanlara da çok sert, toplu halde tepkiler geliyor sosyal medyadan. Sen olsan bile, hani Levent Tüzemen olsan bile böyle yani. Valla ben inanamadım yani şimdi. Cicaldau konusunu şu anda öğrendim.
Tabii ben telefon açtım sabahleyin birine. Oynayınca doğru mu dedim, doğru dediler. Hatta şöyle söyledi yönetici. Peki dedi, yani uzun vadeli plan yapmayalım mı iki maç oynamayacak diye dedi. Keşke iki maçta da oynasın dedim. PS maçından evvel bu transferler gelseydi iyi olmaz mıydı sağ bek ile sol bek ile oynasaydı? Ömer Bayram'la sol bek oynuyorsun. Bir de Galatasaray takımına bak ya. Duran topları, frikikleri Ömer Bayram atıyor ya.
Sağ bek Sekidika'ydı abi.
Böyle bir şey olabilir mi?
Yani sol bek dedin de yani sağ bek de Sekidika'ydı.
Yani Galatasaray'ın bu kadar süreç içerisinde bir tane duran top kullanan oyuncusu yok. Bir tane frikik atacak oyuncusu yok ya.
İkinci frikikte Aytaç topun
Ömer Bayram var.
İşte onunla yani Ömer Bayram'dan bir nedir onun adı, Beckham mı yaratmaya çalışıyorlar? Çok merak ediyorum ben. Yani Galatasaray bazı oyuncularla sözleşme uzatmalı mıydı? Onu da sorgulamak gerekir. Net söylüyorum yani, bunlar doğru değil Serkan, yani ben anlamıyorum. Bazı oyuncular Galatasaray oyuncusu değil. Örnek veriyorum. O oyuncuları da atmamak lazım. Örneğin Barış'tı galiba.
Barış Alper Yılmaz.
Evet.
Alper Yılmaz.
Ama çok genç, fizikli, beğendi, mücadele eden bir oyuncu. Ama futbolunu geliştirmesi lazım. Futbolu daha geliştirmesi lazım. Hemen bir rövanş maçında ileri itmek, atmak bu oyuncuyu kazandırmaz ve ikinci yarı oyundan alıyorsun.
PSV Eindhoven karşısında ilk 11'de başlıyor.
O zaman arkasında dur.
Arkasında durmak lazım. Kimi aldın oyundan? Bu oyuncular Mustafa'yı aldı. Muhammed Mustafa'yı. Bak benim onunla da ilgili tereddütlerim var.
Tam orada seninle biraz soru cevap yapalım abi. Hiçbir gazetecilik bilgisi yok ama biliyorsun çok enteresan bilgiler geldi Mısır'dan. Ne dedi? Kulüp binası yandı, belgeler yandı falan gibi laflar bile çıktı.
Evet.
Şimdi bunlar hayatın doğal akışında normal karşılanabilecek gelişmeler değil. Aralık ayında Muhammed Mustafa ile Aralık ayına kadar Muhammed Mustafa'nın 4 milyon dolar, yani 3,5 milyon euroya tekabül eder.
Hı hı.
4 milyon dolar karşısında alabiliyorsun. Şimdi hatırlayalım abi. Mustafa Muhammed geldi. Hangi takımı tutarsa tutsun, futbola neresinden bakarsa baksın, futbol sever ve futbol yorumcusu herkes, yani senin gibi, Erman Toroğlu gibi duayen isimler de dahil olmak üzere, işte gazetecilikten ya da futboldan gelmiş insanlar, hatta farklı takımların sembol isimleri olmak üzere, yani Galatasaraylı olmayan, ya bu adam topçu dendi. Değil mi abi? Evet. Dendi mi?
Tabii canım, resimleri, topa çıkış şekli gündeme gel.
Hepimizden geçer net oldu mu? Yükseliş şekli, alışı, indirişi, vuruşu, oyun zekası, mücadele gücü.
Evet. Fenerbahçe maçında attığı gol, topa vuruş şekli. Evet.
Bu çocukta bir şeyler olduğu konusunda hepimiz hemfikir
Evet.
Evet.
miyiz? Hiç aksi görüşte çıkmadı.
Evet.
Çok önemli. Hatta Fenerbahçe taraftarı Fenerbahçe eleştirdi. Bakın Galatasaray'ın aldığı golcüye, böyle bir golcü devre arasında biz alsaydık biz şampiyonduk cümleleri hala konuşuluyor. Peki Mustafa Muhammed'in grafiğine bir bakalım. Dün akşamki Mustafa Muhammed'e kadar gelelim.
Neden aşağı doğru?
Tamam, bu çocuk Covid geçirdi. Bir cezalı duruma düştü. Bir maçta bir ceza almıştı. Haklı haksız çok tartışıldı.
İki maç ceza aldı.
Hani bir maçta yaptığı bir hareketten dolayı ki kırmızı kart olduğu da tartışmalı bir pozisyonda.
Evet. Gençler Birliği maçı galiba.
Bence kırmızı kart değildi mesela. Bunu o zaman da söylemiştim. Ama o iki maç bütün insicamı bozdu. Ne oldu? Tam o sırada Falcao'nun döneceği tuttu. Yani sakatlık iyileşti. Döner dönmez de 2 gol mü 3 gol mü ne attı Falcao?
Evet.
Yani biri penaltıdan ya 2 gol ya da 3 gol.
Kayseri'de çok güzel bir gol attı topukla.
Ama bir de penaltıdan falan yani hani skora tesir etti.
Beşiktaş maçında penaltıya attı, evet.
Skora tesir etti. Fatih Hoca Mustafa Muhammed'in cezası dönüşü Mustafa Muhammed'i doğrudan koyamadı, kesemedi de birden 4-4-2'ye döndü. O 4-4-2 ile gol averajıyla şampiyonluk kaçtı kanaatindeyim ben. O 4-4-2 kararıyla. Falcao kolay da değil yani. Falcao'yu kesemezsiniz. Mesut Özil'i kesmek, Falcao'yu kesmek, Vida'yı kesmek. Hani bunlar kolay işler değil. Muslera'yı kesmek. Bunları yani Fatih Terim gibi, Şenol Güneş gibi çok önemli teknik adamlar bile hani 10 kere düşünüp ondan sonra yapabileceğiniz hareketler. Ben bunu kabul ediyorum. Yani bunu öyle sert bir eleştiri olarak algılamayın. Ama şu değişmedi. Mustafa Muhammed çok iyi oyuncu ve bu oyuncuya verilecek 3,5 milyon dolar günümüz futbol endüstrisinde Türkiye standartlarında dahi, bırak Avrupa standartlarını, öyle çok bir para değil. Değil mi abi? Bir dakika.
Değil ama ben hala da kafamda soru işaretleri var.
Abi o soru işaretleri benim de var fakat başka yönden var. Aboubakar.
Beşiktaş'ın şampiyonluğunda başrolde miydi? Evet.
Evet.
Başrollerden birindeydi.
Ama son haftalarda oynasa, son haftalarda da 1-2 gol atsa Sergen Hoca, Abubakar, Ghezzal derdik.
Esas başrol Ghezzal, evet.
Abubakar son anda devreden çıktı.
Sakatlandı.
Ama soru işaretleri var. Biliyorsun Beşiktaş medyası gündeme getiriyor bunu.
Evet.
Beşiktaş'ın duayen isimleri bunu gündeme getiriyor. Hatta biz Sergen Yalçın'ın maç sonu demeçlerinden, Beşiktaş yönetiminin demeçlerinden Abubakar'la ilgili onların da hani %100 emin olmadıklarını hissediyoruz. Yani itham yok.
Bir para mevzusu, yeni sezon anlaşması.
İşte hayır, bir maç daha oynarsa otomatik sözleşmenin uzaması 1,5 milyon dolar, 1,5 milyon euroluk sözleşmenin uzaması söz konusuydu.
Evet. O yüzden oynamıyor.
Ama Abubakar sezon bitiminde biter bitmez 6 milyon euroya imza attı yıllık. Şimdi insan da şüphelenir ha. İftira, Allah kuru iftiradan saklasın. Ben hani ortada delil yok.
Tabii tabii.
Hani böyle bir şey söyleyemeyiz ama herkesin kapı.
Hayır, bu hepsi içinde duyuldu canım.
Şimdi abi bak.
Araştırdığım şeyde senin dediğini doğruluyor yani.
Aralık ayı şöyle düşünelim. Mustafa Muhammed'in Aralık ayına kadar opsiyonu var mı?
Var.
Böyle oynadığı sürece bir tek Galatasaraylı bile, sen dahil, Galatasaray'ı yorumlayanlar, bizler dahil, Ceyda, ben, böyle oynarsa dün akşamki gibi 3 maç oynasın, bu adamla sözleşme uzatmayın der miyiz, demez miyiz?
Ya zaten eğer oyuncunun, bak şimdi oyuncunun başka bir takıma planı varsa sen farklı bir boyuta taşıdın olayı.
Bir dakika ama. Tamamen Galatasaray.
Şimdi Abubakar gibi düşünüyorsun. Eğer ki başka bir kulübe gidecekse tabii topu ayağını vurmaz, beni de almayın derler. Ocak ayında böyle bir düşünce varsa. Ben Mustafa Muhammed'in böyle bir adam olduğuna inanmıyorum.
Hayır.
Neden inanmıyorum? Bak şimdi bir şey sana...
Ben de inanmıyorum ama eğer bonservisi alınırsa performansının artacağını düşünüyorum.
Bir dakika. Hayır hayır. Bir şey anlatacağım. Hayır öyle değil. Antalya'da Galatasaray maçı var. Adam Covid. Covid'i sabahleyin negatifi alıyor.
Hı hı.
Öğlen uçağa biniyor. İkinci yarı maça giriyor. Golü atıyor ve sana 3 puan getiriyor. Bu ahlaklılığı göstermiş bir oyuncunun bu tür bir organizasyon içinde olacağını düşünmüyorum. Öyle bir çocuk değil.
Abi bak, motivasyon.
Belki de adamın oynamamasının sebebi şu, oynayamamasının. Kenardan top getirenler yok. Ona göre bir oyun planı yok.
Baktığın zaman yok.
Şimdi eğer Fatih Terim'in birinci santrforu Muhammed Mustafa olacaksa Serkan oyun planını ona göre kuracak. Bugün Galatasaray'ın, ben çok net söylüyorum, Onyekuru gibi bir oyuncuya ihtiyacı var. Sekidika olmaz bu. Kanatlarca işte örnek var PSV'deki o sağ taraftaki Meduke, adı neydi unuttum ben onu.
Meduke'ydi galiba.
Şeydi ya,
Madueke.
Madueke.
Madueke, evet Madueke Galatasaray'ı mahvetti. İki maçta da 19 yaşında, aldığı ücret de çok düşük.
Yaşı kaçtı?
Bu kanat oyuncusunun ne kadar etkili olduğunu görebiliyorsak Galatasaray'ın da böyle bir oyuncuya dönmesi gerekir.
Bir önceki maçta hat-trick yapan Zahavi vergiler düşünce yılda 500 bin euro kazanıyor.
Ya, tamam, bunlar Hollanda bu işi beceriyor. Oyuncu oraları tercih ediyor.
Evet.
Ama kabul etmemiz gerekir ki Galatasaray'ın da bu oyuncu tercihlerinde yanlış hareket ettiğini düşünüyorum.
Çok net.
Şu an son yapılan 3 transfer.
Çünkü bazı genç olan isimler gelip efendim
Son yapılan 3 transferin yanlış oldu.
hayır, ben iki tanesini tanımıyorum. Paşa'yı, Hollandalı'yı tanıyoruz ama
Paşa?
Sasha Boey.
Ha Saşa.
Sasha'yı tanıyoruz ama kabul etmemiz gerekir ki Sasha'yı çok net tanımıyorum. Hollandalı'yı, sol
An oldu. Evet.
Onu tanıyoruz tabii canım.
beki Arnold'u tanıyoruz tabii takımından ama
Drogba hoş geldin yeni aslan diye mesaj attı. Drogba'nın kefaleti yetmez mi?
Cicaldau için daha büyük bir şey görmedik. Belki herkesi yanıltabilecek çok enteresan bir oyuncu.
Olabilir. Sasha Ilic mesela.
Evet.
Hatırlasana, Sasha Ilic kötü müydü? Kötü oyuncu muydu?
Hayır, Sasha İliç bilerek alındı. Sasha İliç'i Bülent abi almıştı.
Maliyetini hatırlar mısın?
Ya tamam da ama Adnan Polat gönderdi.
500 bin dolardı.
Beğenmedi.
Ucuz diye beğenilmemiş olabilir.
Uzatmadı. Hayır tabii canım, sözleşmeyi uzatmadı.
Aha, ucuz diye beğenilmemiş olabilir.
Budur yani. Keita'yı sen gidip Modric'i almadı Adnan Polat. Gitti 7 milyon 200 bin lira verip Keita'yı aldı. Takla atan Keita'yı aldı. Modric bugün hala da 36 yaşında oynuyor.
<laughs> Modric'i anlatmayalım.
Almadı. 5 milyon dolar bonservisi vardı.
Z kuşağı bile tanıyor abi.
Tabii yani düşemiyorsun. O zaman Partizan da oynuyordu.